Geri taraflara.
Selamun aleyküm. Şimdi şekeri uçuyor.
Burası gece sabah 7'ye kadar. 15 bin liraya kandırdı gördüm. Bir gecede. Adam vicdan azabı çeker ya. 15 bin lira abi.
Sen ne diyorsun ya?
Maaşın yarısı ya.
Şaka değil ya.
He?
Aferin be kızım be. Aferin kızım be.
Düşüyor mu?
Dişi.
Bunun beyaz yavru da bıyıklı.
Dişi bir yavru aldık. Dişi bundan bir beyaz, bir de hani gösterdim ya çikolata rengi. O da şeyden kaçan Eren kuşlar getirdi 8-10 tane şeyden dışarıdan. Babası bastı gitti ve dedi adamın dediği gibi inemedi buraya. O da çift tepe dumanlı.
Yok, bunu martı kaybetti ya.
He?
Öyle bahsettiği gibi kuş değil. Dişi ondan üstün.
Bir şey söyleyeyim mi? O kuş yapacaktı, zaman yoktu.
Tam kuş kötü değil lan, bu şeker ondan üstün.
O giden de.
Ha, dişi bizim okuldan üstün. Dişi bence beyazdan da üstün. Arka tepeden de üstün.
Hadi bakalım.
Dişi üstün kuş ya, bakma sen. Bu biraz kırıldı mırıldı, yavru yumurtaya geldi.
Kötü kuş demiyorum. Dişinin annesi babası belli zaten.
Aynen. Bunun bir kardeşi dumanlı işte, yavaş yavaş sökecek. O şekeri de uçurmak lazım. Yavru kovaladın mı bugün?
Yok.
Yavruları da kovalasana ya.
Rahat işte.
Ben 3 günden ömrü doyurmuşsun ki. Niye doyurdun? Acele ettin.
Sıkıntı olur mu?
Ya tok kuş uçar mı?
Ya zaten uçurma amaçlı değil.
Bak kuş bu yaboz mu bu ne?
Yapız.
Yapar yapar.
Lan var ya.
Yapız her türlü belli oluyor kuşun. <clears throat> Uçuşundan belli oluyor.
Susami de artık çıkıyor buralara.
Eren tanı. Bak şimdi sana. Eren çok iyi tanır. Amcık bir tane dost ayarlamış kendine Avcılar'dan nereden. Getiriyor buraya bilmem ne yapıyor falan yapıyor. Her yerde getiriyor bilmem ne falan.
Oradan yer yaptı ya.
Bu kadar basit mi o iş ya?
Ondan sonra ya dedim ananı da bak arka tarafta oturuyor. Bak artık ne yaptı? Eren çok iyi tanıyorum diyor. O bir iki sene takıldı karıyla. Tak karının kulağına gitti. Karının da benim kadar üç tane çocuğu var. Allah uzun ömür versin çocuklarına. Karı gitti şimdi yolunda gidecek. Hani ya ben buraya deli oluyorum. Kaç tanesini anlatayım sana?
İlla ki ya.
İki tane böyle yetmez ya.
Bir sürü çalışıyorsun, alıyorsun. 1.000 lira, 1,5 lira babandan yiyor.
Dumanlı uçurdun baba.
Yok.
Ama o da ağırdır ya. Çok çok yedi mi o?
Bir buçuğu da komple uyuşturucuya veriyor.
Yok, uçur istiyorsun.
Çok yemince uçmuyor.
Bak bir buçuğu komple.
Bırak gitsin ayağı.
Baba buna böyle yaptın mı bu ısınınca da inemiyor biliyor musun?
Ama siz böyle kuşu başka yere atarsın.
Ben bunu ısındırıyorum. Ben bunu ısındırıyorum. Bu asil kuş, bu buraya iniyor. Şimdi birazdan da kendi inemeyecek.
Başka yere inmez mi?
Yok yok, bu inmez. Bu şimdi nerede biliyor musun? Bak yumurtası var ya, yalancı yumurta. Aklı orada, anladın mı? Normalde uçuma verecek.
Yalancı.
Eren o şeye verdiğim kuş var ya.
Yumurtanın üstünden aldım ben bunu. Kim abi?
O sahibi, sonra ben sahibiyle tanıştım. O yakaladım dedim kuşu şeye verdim tekel miracıya.
He. He Sezgin'e.
9 tane vuruyormuş.
Allah Allah.
Yere iniyor böyle. Pat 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 vura vura 9 tane vuruyormuş.
Star abi. Çok iyi abi. Abi bu da yavruyken altılı yedili yapıyordu da.
Adam bana dedi zaten kümesimde böyle kuş yok Murat dedi.
Allah Allah. Abi dışarıdan gelen kuş iyi kuştur ya.
Sonra da dedi ki amına koyayım ben dedi kaçırdım onu dedi. Siktir dedim ben de.
Yol yaptı değil mi? O kuşu kaçırır mı?
İnandım ben de inandım dedim kaçırdığına. Sen öyle kuşu kaçırabilir misin?
Bağlar o kuş adam ya.
<clears throat> Ya yok, çatıda kuş nasıl kaybolacak? Çatıya kuş iner ya. Biz buraya kuş bastırıyoruz.
Yok Eren kaybolur.
Ercan abi ise o Ercan abi bazen kaybediyor.
Kaybolur. Ben sana söyleyeyim kuş kaybolur ben sana söyleyeyim.
Şey de kaybediyor. Neydi o? Bayram abi de arada kaybediyor.
O adam kuş kaybedecek adam değil yani.
Bak en iyi kuşçuları dinle kuş kaybetmez.
Değil mi? O yol yapıyor. Kuşu sen almayasın diye yol yaptı. Kuşu anlattı
Aynen öyle.
Ha o ayrı.
ya.
O kuşu kaybolmayabilir de.
Kuşu anlattı anlattı. Kuşu anlattı.
Bak en iyi kuşçu kuş kaybediyor.
Ben adama dedim ya şeye kuşçuya dedim sen niye bantladın onu dedim.
Ha?
O dedi eşi dedi şey dedi atmaca vurdu dedi eşine dedi. Ben dedi onu dedi şey vuracağım diye dedi ayırdım dedi.
Tek kaldı yani o soydan.
Tamam mı? Kuşu unutmuş dışarıda salak.
Damızlık hesabı. Allah Allah. Sana kuş bantlı geldi bile değil mi? Elinden kaçırsan da kaçırmıyor.
He, ben bantlı yakaladım ha.
Ben bugün burada kağıt mavi indirdim sazlı. Onu burada dışarıda elimden kaçırdım ya.
Ben yakalamasaydım kedi yakalayacaktı.
İyiydi.
Eren arkamda kedi <laughs> duruyordu amına koyayım.
Susami'yle bir seviyede bir kuş vardı kağıt mavi.
Yani kediyle ben kuşun arasındayım anladın mı?
Abi kedi affetmez. Kedi
O kadar.
Arkasında kedi aslan gibi duruyor.
affetmez kedi.
Yani ben de kuş almasam o götürecek.
Bantlı zaten.
Hayatta kaçamaz yani. Kanatları bantlı.
Aynen.
Selamı ben seni dizilere götüreyim. Tamam sen git.
Baba aynen. Murat abi beraber üçünüz gidin.
İndir kaldır.
Dizilere mi gidiyor?
Doğru vallahi abi.
Ama şey yeter nasıl yövmeler nasıl şu anda?
Ya abi 700 lira.
Bence iyi, artar ya zamanla.
Bayağı düşürmüş ya.
Artmaz mı abi? Çekimden çekime artar.
1,5 olması lazım aslında.
Abi olması lazım da bize iyi ya. En azından
Şey
Yorulma yok değil mi abi fazla?
yorumluğunu geçiyor.
Bak baba. Günlük bir de canlı.
Yorumluğunu geçiyor.
ama şey Eren günlük para harcıyorsun biliyorsun değil mi?
Zamanla o para artar ya. Zamanla o paranız artar ya.
Günlük para harcıyorsun.
Ben vallahi senin ikizine çıksam gelirdim abi seninle.
Mecidiyeköy'e gideceksin. Şimdi zaten bir daha bineceksin. Günlük giderin ne kadar gidiyorsun?
Erikler de oluyor ha. Çocuklara falan toplattırmıyoruz bunları.
Geliş gidiş.
Evet.
Yol veriyoruz.
Ya abi bizim için yaş grubu bu.
Çocuklar niye gidiyor?
Ne yapacak? Şimdi senin gibi deponu mu soy?
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm de.
Aleykümselam kardeş.
Kuş var mı abi ya?
Ha?
Satılık kuş var.
Kardeşim ne kadar param var ki?
Valla abi hesabın varsa parayı hesabına atarız da.
Ha?
Hesabın varsa paranı hesabına atarız. Sıkıntı yok yani kuşun varsa.
Dur bir dakika, bir şey yapacağız.
Bize ya.
<clears throat> Para hesapta mı oğlum?
He?
Parayı cebinize koyun gelin yarın, tamam mı?
Ne yarın gelemez ya, çalışıyorum biz.
O zaman cumartesi pazar gelin buraya.
Hesabın yok mu abi atsak?
Ha?
Hesabını alsak. Biz 212'den çalışıyoruz ya.
Tamam oğlum, gelin cumartesi pazar buradayız. Paranızı koyun cebinize gelin.
Pazar günü burada mı abi?
Cumartesi pazar gelin burada.
Abi fiyatı kaç para abi?
Tamam kardeşim. Bir takım 500 veririz.
500.
Ha, bir takım.
Tanesi.
Ha. Dişi erkek.
Taklacı mı?
Taklacı. Erkek de oynuyor, dişi de oynuyor. Ama onlar öyle kaybedeceğin kuşlar değil. Normalde 1000 lira da siz genç kardeşimizsiniz. Size olur 500.
Bu beyaz kaç para satıyor bu beyaz?
Bu satılık değil kanka, bu şekeri.
Bunlar araştırmışlar adam.
Kendi yavrumuz.
Biz bu sırada geldik hem içiyorduk.
Aynen, yeni kaldırdım bunu tek.
Bir saat bitmiş.
Bakayım o ne? Kaybetme.
İki tane posta aldım. 300 aldık.
Tamam, siz şey yapın, cumartesi pazar gelin. Cumartesi pazar ayar çekelim.
Ama çok güzel yerlere takılıyorsun.
Şimdi olmaz mı abi? Abi pazar günü şimdi hesabını
Ancak
300 lira. Abi evet mekanlar ben gittim ya.
alsın bir dakika sana.
Kadıköy tarafı.
500 var mı hesabınızda?
Abi ben yemek
He var.
Var değil mi?
Atıyor ya abi.
yemeye geldim çalışan trilyonluk bir insan orada yemek yer.
Atar sana.
Biliyorum mekanlar çok değişik.
Abi baş.
Güzel güzel mekanlara gittim.
Benim gibi.
Abi.
Her bölüm değişik mekan.
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.